Kılıçdaroğlu'nun Ayasofya'da ilk cuma namazı kılındığında orada olmayı reddetmesini insan hani rasyonel zekayla izah edemiyor. Bu ancak bir politik hırsın ürünü. Sadece bu değil, bunun gibi pek çok mesele var. Yani çok tarihi bir takım gelişmeler yaşanıyor ve bu gelişmeler yaşanırken politik hırslarına yenik düşen CHP'li siyasetçiler, yerel siyasetçiler, belediye başkanı ya da genel başkanı vesairesine ise bu anlarda orada olmamayı tercih ediyorlar. Tarih o anları yazıyor ama onlar yoklar. Bunun bir izahı yok. Yani bu artık kısır siyasi çekişmelerin çok çok üstünde bir mesele değil mi? Öyle ya da böyle sadece Erdoğan düşmanlığı, Erdoğan nefreti sebebiyle 86 yıldır ibadete kapalı olan müze adı altında orada adeta zincirlere vurulmuş bir Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasını, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin vasiyetinin yerine getirilmesini, onun hatırasının yaşatılmasını ve işte İstanbul'un fethinin sembolü Ayasofya'da kılınacak, 86 yıl sonra kılınacak ilk cuma namazında orada olmamayı ben açıkçası hiç anlayamadım. Ve Kılıçdaroğlu'nun hani yapıcı politikalar sürdüreceğiz anlamına gelebilecek sözleriyle de bağdaştıramadım. Ama benim buradan bütün CHP seçmenine bir çağrım var. Çok açık söyleyelim. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasına tepki gösteren tek CHP'li Kılıçdaroğlu olsun. O gün orada ben burada bulunmak istemiyorum diyen tek CHP'li CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu olsun ki zaten de hani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş bu vatanın evladı, bu toprakların insanı bütün seçmenler, yani CHP seçmenleri bila istisna Ayasofya'nın yeniden cami olarak ibadete açılmasına, bu cuma orada cuma namazı kılınarak merhaba demesine, İslam dünyasını selamlamasına coşkuyla karşılıyor. İnsanlar geceleri uyku uyuyamıyorlar. Tek CHP'li Kılıçdaroğlu kalsın bu işi tepki gösteren.